Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kitabımın çözümlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve bugün sizlerle sekizinci deneme hakkında değerlendirme yapacağız. Biliyorsunuz ki yedi tane deneme çözmüştük. Oynatma listesi hazırladım sizler için. Ona mutlaka göz atabilirsiniz. Bununla beraber T Y T ve A Y T denemelerinin listelerine de göz atıyoruz. Dilerseniz hemen sekizinci denememize geçelim. Hadi bakalım, abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Sevgili arkadaşlarım, geldik sekizinci denememize. Hadi bakalım. İlk soru bizden ne istiyor? Aşağıdakilerden hangisi yazısız kaynağa örnek gösterilebilir? Köklere dikkat ediyoruz. Yazısız kaynağı sizden istemişim değil mi? Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Daha on iki tane denememiz var. Hadi bakalım. Tarih araştırmalarında güvenilir bilgiye ulaşmak için genellikle yazılı kaynaklara başvurulur. Ancak araştırmalarda yazısız kaynakların kullanılması da göz ardı edilmemiştir. Fermanlar. Ferman ne demek hocam? Padişahın bizzat yazdığı, yani padişahın emir ve istekleridir. Tamam. Kitabetler yazının olduğuna kanıttı değil mi değerli arkadaşlarım? Dikkat ediyoruz. Sikkeler, para. Paranın üzerinde yazı var mı? Var. Duvar resimleri bırakacaksın. Vakainameler olayları anlatır değil mi? O yüzden yazılıdır. Ancak duvar resimleri Paleolitik dönemden itibaren var olduğu için yazılı değildir, görseldir. Dikkat edin, dikkat, dikkat, dikkat. Şıklar arasında duvar resimleri varsa yazısızdır. Anlaştık mı? İkinci sorumuz şu şekilde. Yukarıda sözü edilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Bilinen ilk Türk topluluğudur. Kadın hükümdarları Tomris Hatun'dur. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinirler. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Bununla beraber en parlak dönem Moyençur dönemidir. Peçenekler tarihte devlet kuramayan tek Türk topluluğu. Sakaları bırakacaksın. Birinci Göktürk. Bumin Kağan kardeşi İstemi Yabgu ile birlikte devleti yönetmiştir. En parlak dönem Mukan Kağan dönemi. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Cevabımız Sakalar yani İskitler olacaktır değerli arkadaşlarım. Ben burada size devlet olarak vermişim ama inanın İskitler devletten de öteydi. Uygarlık da değerli arkadaşlarım. Topluluk, bakın topluluk bile demiyorum. Anlaştık mı? Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Abbasiler Emeviler yıkıldıktan sonra tarih sahnesine çıkmış ve Çinliler ile Talas Savaşı'nı gerçekleştirerek Orta Asya'ya yapılan baskıyı sona erdirmiştir. Abbasiler dönemini bilmemiz lazım. Vezirlik makamı bu dönemde oluşturulacak değerli arkadaşlarım. Halifeye yardım edilmesi için. Beytülhikme Bilim ve Sanat Okulu Halife Memun döneminde açıldı. Ümmetçilik politikası burada uygulandı sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Emeviler mevali politikasını izliyordu. Türkler için Avasım ve ayrıca Samarra şehirlerini kuracaklar. O yüzden ümmetçilikten bahsettik. Puvatya Savaşı Emeviler döneminde gerçekleşen savaş olup savaşın sonucunda Emeviler yıkılma sürecine girmiştir. Cevabımız E şıkkı. Devam ediyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi bu anlayışı uygulamayarak geleneksel Türk anlayışının dışına çıkmışlardır? Bakalım ben size neyi vermişim? Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra geleneksel anlayışları olan kut anlayışını devam ettirmişlerdir. Ancak bir devlet bunu devam ettirmiyor değil mi? Büyük Selçuklu Devleti devam ettirdi. Ülke hanedanın ortak malıdır. Hatta ikili teşkilat da vardı. Türkiye Selçuklu Devleti aynı zaten devam ettiriyor. Memlükleri bırakacaksın. Karahanlılar Uygurların etkisi altında kalmışlardır. Osmanlı Devleti Osman ve Orhan Bey dönemlerinde bunu uyguladılar. Sevgili arkadaşlarım, Memlükler döneminde en güçlü komutan tahta geçerdi. Anlaştık mı? O yüzden Memlükler geleneksel Türk anlayışının dışına çıkmışlardır. Hadi bakalım beşinci soruya geçelim. Sorumuz şu şekilde canlar. Yukarıda sözü edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Yeni çağda ortaya çıkan bu gelişme Osmanlı'yı ekonomik yönden çökerterek Avrupalı devletlerin giderek güçlenmesine olanak sağlamıştır. Bu sisteme göre zenginliğin ölçütü altın ve gümüştür. Cevabımız burada tabii ki merkantilizmdir. İaşecilik Osmanlı Devleti'nde görülen bir durumdur. İaşeciliğe göre ülke içinde yeterli miktarda mal bulundurulacak. Fiskalizm geliri daima giderden yüksek tutmadır. Makyavelizm devlet için her şey mübahtır. Biz buna makyavelist anlayış diyoruz. Hümanizm özellikle Rönesans'ta ortaya çıkan bir durumdur. İnsan ve doğa sevgisini ele alır. Cevabımız merkantilist anlayış olacaktır. Hadi bakalım. Diğer sorumuz. Osmanlı yükselme döneminde yaşanan gelişmelerden hangisi Akdeniz'de hakimiyeti güçlendirmeye yönelik olmamıştır? Kıbrıs, Doğu Akdeniz'de Osmanlı güçlenecek mi? Güçlenecek. Hemen akabinde zaten İnebahtı Deniz Savaşı ile Osmanlı donanması ilk defa yakılacak. Cerbe Deniz Savaşı ile Osmanlı'nın Batı Akdeniz üstünlüğü sağlandı. Trablus'un alınmasıyla Osmanlı Akdeniz'de kontrolü sağlayabilecek. Kuzey Afrika. Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Kırım'ı alan Fatih Sultan Mehmet Han'dır ve Kırım alındıktan sonra Akdeniz değil Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir ve Karadeniz'de etkinlik bir hayli artmıştır. Hadi bakalım devam edelim. Yedinci sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Mahmut döneminde yapılan ıslahatlar arasında gösterilemez? ikinci Mahmut yaptığı ıslahatlarla gavur padişahı olarak nitelendirilmiştir. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması doğru mudur hocam? Tabii ki doğrudur. Tarihte biz bu olaya vakayı hayriye diyoruz. İlk resmi gazete Takvimi Vekai çıkarıldı. Doğrudur. Kılık kıyafet değişikliğine gidildi mi hocam? Gidildi, artık fes getirildi. Pantolon getirildi. Ceket getirildi. İlk denk bütçe Bismillahirrahmanirrahim. Vize uygulaması getirildi mi? Getirildi. Biz buna mürur tezkiresi diyoruz değil mi? İlk denk bütçeyi hazırlayan Tarhuncu Ahmet Paşa'dır. Değerli arkadaşlarım, on yedinci yüzyıl. Tarhuncu Ahmet dördüncü Mehmet'in sadrazamı olarak bilinir. Anlaştık mı? Devam edelim. sekizinci sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi salyaneli eyaletler arasında gösterilemez? Bakalım. Osmanlı Devleti'nde uygulanan iltizam sistemi genellikle salyaneli eyaletlerde uygulanırdı. Salyaneli yıllıklı eyaletlerdir. Uzak yerlerdir değerli arkadaşlarım. Yılda bir vergiler toplanır. Mısır, salyaneli Kuzey Afrika toprağı. Cezayir, Kuzey Afrika toprağı, salyaneli. Trablus, Kuzey Afrika, salyaneli. Budin, bakın burası yakın. Tunus, Kuzey Afrika toprağı, salyaneli. Ancak Budin salyanesiz eyalettir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Dikkat ediyoruz. Bu soru biraz geniş bir soru. Dokuzuncu sorumuz şöyle. Yukarıda bahsedilen maddeler nerede veya hangi belgede belirtilmiştir? Kuvayi Milliye yetkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. A şıkkına baktığımızda sizlere Sivas Kongresi'ni vermişim. Hayır, ilk defa milli sınırlardan Sivas'ta bahsedilmedi. Sivas'ta parolamız ya istiklal ya ölümdür. Bunu geç. Amasya Tamimi yani Amasya Genelgesi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz yılında Cevat Abbas tarafından yayınlanan ya da hazırlanan genelgedir. Bu genelgede milli mücadelenin amacı, yöntemi ve gerekçesi belirtilmiştir. Nazilli Kongresi'ne katılan kişi Celal Bayar'dır. Galip Hoca takma adıyla gitmiştir. Erzurum Kongresi'ni bırakacaksın. Doktor Esat Işık raporuyla e, e, raporu hakkında bilmemiz gereken Kuvayi Milliye teriminin ilk defa kullanıldığıdır. Cevabımız Erzurum Kongresi olacaktır. İlk defa milli sınırlardan Erzurum Kongresi'nde bahsedilmiştir. Ayrıca milli müca- e, ayrıca manda ve himaye ilk defa reddedilmiştir. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Mustafa Kemal dönemi bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarını kapsamaktadır. Şimdi halifeliğin kaldırılması. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört Cumhuriyetçilik ve milliyetçilik güçlendi. Milletler Cemiyeti'ne bin dokuz yüz otuz iki yılında üyelik sağlandı ve ilk temsilci Cemal Hüsnü Taray oldu. Nüfus mübadelesi bu dönemde gerçekleşti ve Etabli sorununun önüne geçildi. Bu doğrultuda ahali antlaşmasıyla çözüm yani çözüme kavuştu. Merkez Bankası bin dokuz yüz otuz yılında kurulan bankadır. Amaç Türk parasının değerini korumaktır. Köy enstitüleri İsmet İnönü döneminde açılan okullardır değerli arkadaşlarım. Öncüleri Hasan Ali Yücel ve İsmail Hakkı Tonguç'tur. Tarihimiz bin dokuz yüz kırk olacaktır. Cevabımız E şıkkı. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.